Değerli Pendikler, bu şehrin sorunlarını mahalle mahalle, sokak sokak biliyoruz. Sadece sorunları değil, özellikle İstanbul yönetiminde bulunmamızdan kaynaklı olarak tecrübemizle birlikte çözümleri de biliyoruz ve çözüyoruz. Pendik Belediye Meclisi'nde size bahsettiklerimden çok daha fazlasını meclis üyesi arkadaşlarımla birlikte sürekli olarak dile getiriyoruz. Sadece dile getirmiyoruz. Belediye meclisinde çok zaman bunların çözümlerini anlatıyoruz. Yani sadece eleştiren değil, yol gösteren bir tarafımız da var. Büyükşehir Belediyesi'nde de yetki alanımıza giren her konuda her sorunu çözdük, çözmek için mücadele ettik. İnsan ayırmadan herkesin yanında olduk. Geçen dönem yarım bırakılan projeleri biz bitirdik. İnşaatı başlamadan durdurulan Pendik Kaynarca metro hattını biz başlattık. Önümüzdeki sene hayata geçireceğiz. Seferler başlayacak. Kreşleri, ders atölyelerini, Hasan İzzettin Dinamo Kütüphanesi'ni biz yaptık. Çınardere Mahallesi'nin imar planını, Kavakpınar Gülyalı Caddesi olarak adlandırılan bölgenin imar planlarını biz yaptık. Sanayi Mahallesi'nin yıllardan beri bekleyen imar planlarını biz hazırladık. Meclise sevk, sevk ettik. AK Parti'nin bu konuda onay vermesini bekliyoruz. Kavakpınar alt geçidini biz bitirdik. Çok sayıda projeye de devam ediyoruz. Hem Pendik için hem de Büyükşehir için. Şimdi de önümüzdeki dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ile birlikte bir kez daha İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Pendik Belediyesi işbirliğiyle, değerli arkadaşlarım, ne yazık ki Pendik Belediyesi bu dönem içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile Pendikler için önemi olan tek bir konuda bile ilişkiye geçmedi. Yok saydı. O siyasi anlayış, o partizan anlayış, bütün Pendiklere şikayet ediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yok saydı ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Pendik'te yapacağı bütün yatırımları da engelleme çabasına girdiler. Değerli arkadaşlarım, biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile işbirliği içerisinde Pendik Belediyesi'nde ve Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu ile birlikte Pendik'in bütün sorunlarını çözmek için Pendik Belediye Başkanlığı adayız. Değerli part- partili arkadaşlarım, yapacağımız çok şey var. Bu anlattıklarım hiçbir şey bile. Yapacağım o kadar çok şey var ki ama bunları ben tek başıma yapamam. İlçe yönetimimizle, ilçe başkanımızla ya da belediye meclis üyelerimizle birlikte yapamayız. Bunları hep birlikte yapabiliriz. Bu sorunların Pendik'te üstesinden hep birlikte gelebiliriz değerli arkadaşlarım. Biz Pendik'te yapılacak her şeyi ancak sizlerle birlikte başarabiliriz. Sizlerle birlikte mücadele etmek ve hayallerimizdeki Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını kurmak için Pendik Belediye Başkanlığı adayım. Sevgili Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, örgüt emekçisi arkadaşlarım, sadece sizlerle birlikte değil, sadece biz değil, Siyasi görüş, memleket, mezhep ayrımı yapmaksızın bu şehirde yaşayan herkesle birlikte bu düzeni değiştirmek ve değişimi birlikte başarabilmek için Pendik Belediye Başkanlığı adayım. Değerli Pendikler, kuracağımız Pendik İttifakı'na çok inanıyorum. Pendik'te yaşayan her toplumsal kesimin kendisini temsil edildiğini görebileceği Pendik İttifakı mücadelemizin temeli olacaktır. Bu değişimi Pendik'te birlikte başaracağız. Toplumcu, katılımcı, şeffaf ve kimseyi ötekileştirmeyen, insan ayırmayan, bir avuç insan için değil, Pendik ve Pendikler için. Erkenden uyuyan değil, yaşayan bir Pendik için. Çocukluk, çocukların çocukluklarını yaşayabilmesi için, gençlere fırsat eşitliği vermek için, kadınların yaşamın her alanında hak ettikleri yerleri alabilmesi için, rantsal değişim değil, kentsel dönüşümü gerçekleştirip insanları güvenli evlerde yaşayabilmesi için Pendik Belediye Başkanlığı'na adayım. Değerli arkadaşlarım.